Güzelim.
Abi nasılsın?
Ben iyiyim, iyiyim. Asıl seni sormalı. Toparladın mı?
Bilmem. İyiyim sanırım. Abi konuşabildiniz mi Ilgaz'la? Yani ben arıyorum, açmıyor da. Biliyorum başı çok kalabalık, canı çok sıkkın ama bir şeye ihtiyacı var mı yok mu ben soramadım bile.
Vallahi bence şansa ihtiyacı var. Yani Çınar battıkça batıyor. Bir iki sonuç bekliyorum. Her an alabilirim cezaevine.
Nasıl yani anlamadım. Tutuklu yargılanmamı talep edeceksin abi.
Yani
Abi ömürlük bir leke bu, Ilgaz ölür kahrından.
yapacak bir şey yok. Adaletin kılıcı herkese keskindir.
Sağ ol. Ben akşam arayacağım seni. Uzun uzun konuşuruz.
Tamam, tamam güzelim. Görüşürüz.
Dedim ben de hakim hanım ne yapıyor burada tek başına? Aa, ama siz vedalaşıyorsunuz tabii.
Hepinizi çok özleyeceğim.
Biz de sizi çok özleyeceğiz hakim hanım. Allah gönlünüze göre versin.
Ne var? Güzelim.
Abi.
Canım benim. Çok özlemişim.
Ben de.
Nasılsın?
İyiyim. Gayet iyiyim. Geldim artık buradayım ya. Çok daha iyi olacağım abi, merak etme.
Bak şimdi ne yapalım biliyor musun? Önce bir eve gidelim. Güzel bir dinlen. Ondan sonra da güneşi batırmaya Boğaz'da yer ayırttım. Şöyle abi kardeş karşılıklı güzel bir içimizi dökelim ha.
Tamam. Hadi.
Yolculuk nasıl geçti?
Kısa.
Uçakla kısa. <laughs> İşte benim kardeşim ya. Ayrılık da var hayatta, ölüm de. Ama böyle dimdik duracaksın. Dağ gibi. Kimse seni yıkamayacak, hem de hiç kimse. Mesai arkadaşlarını falan aradım. Başta bir endişelendim, yalan yok. Ama yani millet de biri tökezlemiyor görsün. Ne var çok kötü dediler, sürekli ağlıyor falan dediler. Vallahi bir aklım gitti yani.
Aslında düne kadar öyleydim. Bitik. Ama kendime geldim. Çünkü çözdüm. Yani bu ayrılık nereden çıktı? Neden böyle aniden oldu biliyorum artık.
Biri var değil mi? Aldatıyor, yakaladım. İşte kimse kusursuz değil. Onun da halı altına süpürdüğü pislikleri var. Ha.
Kim peki? Bildiğin biri mi?
Yok abi öyle biri. Tabii ki yok öyle bir şey.
E ne o zaman?
Şimdi şöyle. Ilgaz'ın benden ayrılmak istediğini söylediği gün, Çınar'ın gözaltına alındığı gün.
Hı. Evet.
O sabah aradı beni. Ilgaz Çınar'ın o kızı öldürdüğünü biliyordu zaten. Bence yani.
Kişisel görüş.
Belli ki Çınar abisine itiraf etti. Ya da Ilgaz'ı biliyoruz, sen de tanıyorsun abi, ne kadar zeki olduğunu biliyorsun. Kendisi anladı. Baktı ki işler sarpa saracak, çığırından çıkacak. Tamamen beni korumak için. Benim itibarımı lekelememek için ayrıldı benden. Anladın mı?
Vallahi Neva bu varsayımına katılmak isterdim ama yani öyle böyle yanılmıyorsun ya. İhbar geldiğinde Ilgaz biliyor olsaydı bak ben sana söyleyeyim. Sırf, bak sırf diyorum, kendisine gölge düşürmemek için olay yerine gitmezdi. Yani bu saçmalıklarla teselli bulacaksan yap. Bitti artık. Kabullen geç.
Peki abi. Gidip hemen soruyorum o zaman Ilgaz'a.
Hayır, otur yerine. İtibarını zedelemene izin vermem.
Kalkalım artık. Doydum ben.
Oğlum hesap. Kısa sürdü. Kısaca ne kadar yanıldığını söyledi sanırım.
Sadece merhaba dedim, konuşmadık.
Zahmet edip buyur edip bir çay kahve ikram etmedim yani.
Abi, ayaküstü hal hatır sordum, çıktım. Gidebilir miyiz artık?
Niye? Hani kararlıydın fikrini onaylatmaya? Senin için senden ayrılıyorum teorini ondan duymaya. Ha? Baksana sen bana. Ne oldu? Sana diyorum. Ne oldu? Sepetledi mi seni? Ha? Ya şunu doğru düzgün bir anlatsana. Kovdu mu yoksa? Kavga mı ettiniz?
Abi yok öyle bir şey. Hayır diyorum. Benimle alakası yok. Girdim, nasılsınız dedim, çıktım o kadar. Dertlilerdi, bir dertleri vardı. Metin Baba, Eren.
Eren?
Evet, bir de bir kadın vardı, ismini bilmiyorum.
Ceylin'dir o avukat.
Her neyse. Tuhaflardı. Gerginlerdi. Bir şey saklıyorlardı.
Ne olduğunu sormadın mı? Ne karıştırıyorlarmış?
Abi istiyorsan ben atlayayım, bineyim taksiye gideyim. Sen de çok merak ediyorsan içeri gir, ne olduğunu öğren. Olur mu?
Tamam, sakin. Öğrenirim nasılsa. Öğrenir, hesabını da sorarım. Hadi.
Kimdi o kız? Avukat dediğin.
Ceylin işte.
Hiç hoşlanmadım.
Üzüldüm.
Gerçekten mi?
Olmaz mı?
Ilgaz'dan uzak dursun da.
Ilgaz taşıyamaz Ceylin'i. İkisi çok farklılar.
Niye öyle diyorsun ki? Aksine zıt kutuplar çeker birbirini.
Aşk bir fizik meselesi değildir Neva. Dans gibi düşün. Yani adımların ahenkle birbirine uygun, denk olmalı.
Ya ben seni üzmek istemem ama aşk uyum aramaz. Aşık olursun. Sonra da dans etmeyi öğrenirsin. Bak bana yapamayacağım şey yok şu an.
İkisinin arasında bir mezar var. Çınar onun kardeşini öldürdü. Yani imkansız.
İstediğini yaptım. Çınar'la görüştüm.
Hayır demiştin.
Sen sözünü tut yeter. O kız Ilgaz'dan uzak tut abi. Ama her ne yapacaksan lütfen Ilgaz'ı üzecek bir şey olmasın.
Tamam.
Sanırım biraz çözdüm. Çınar avukatıyla anlaşma yapmış. Bugün haber bekliyor. Şartı her neyse eğer gerçekleştirebilirse bugün bildiklerini anlatacakmış.
Dün onun muhasebesini yapmak için mi toplanmışlardı yani?
Büyük ihtimalle. Ve ne saklıyorlar? Neyse o. Belli ki anlaşmanın nesnesi.
Öğrenmenin tek yolu var. Ben emniyete geçiyorum. Bir şey olursa beni arayın.
Abi. Ilgaz sanığın abisi. O eve gidişinden suç çıkaramazsın.
Aksini iddia etmedik.
Zaten Ceylin yaptı demişler. Belki de tek başına takıldı. Yani ispatlayabiliyor musun? Kadın adamın ifadesi dışında bir delil var mı elinde?
Şu an için yok. Ama başladık, araştırıyoruz.
Yani Ceylin'in yaptığını ispatlarsan meslekten men alır. Ya da en az 2-3 yıl işten çıkarma. Ki eğer yaptıysa gayet hak etmiş. Ama yanında Ilgaz var. Ilgaz olmasa diyeceğim ki al ifadesini bas iddianameye, ağır cezada yargılansın. Ama yapma. Yapma, Ilgaz var.
Fırçalardan haberi vardıysa tutanak da tutmadı. Geçmiş olsun Ilgaz'a da. Görevi ihmal. Başsavcı Meleğin en çok titizlendiği şey zaten. Gözünde itibarı sıfır olur işte.
Ya belli ki bu kız ayarsız. Bugün bunu yapan yarın da yapar. Sen bu bilgiyi al. Ilgaz'ın içinde olmadığı bir olayda kullanırsın abi.
Senin zarar vermek istediğin kişiyle benimki farklı. Ne kadar da acı değil mi?
Abi, Ceylin şu an senin hiçbir şeyin. Ama Ilgaz benim her şeyim. Kabul et. İçinde Ilgaz olmasaydı sen de görmezden gelirdin. İçinde Ilgaz var diye kaşıyor seni. Zaten bu hırsın yüzünden hiçbir kadın kalıcı olmadı hayatında.
Ağır oldu bu. Ama doğru. Zirvenin bedeli yalnızlıksa öderim. Hem ayrıca Ilgaz yerimde olsaydı o da aynısını yapardı.
Abi içindeki kindar devrede yine. Korkutuyorsun beni, yapma lütfen.
Kim yolladı bunları? Ilgaz deme de. Hı.
Afiyet olsun abi.
Ben bile anlamıyor, içi çürümüş.
Birazcık empati abi ya. Birazcık.
Aynısından Ilgaz savcıya da dilesene.
Sevmiyorsun.
Alakası yok.
Var. Var abi var. Hiçbir zaman da sevmedin zaten. İtiraf etsene. Ilgaz senin fakülteden beri en büyük rakibin ve sen sürekli onunla yarıştasın.
Ya saçma saçma konuşma Neva ya. Görüş alanımda bile değildi. Sen ne zaman aşık oldum dedin, tuttun koluna getirdin. O zaman girdi hayatıma.
Peki abi. Peki tam olarak senin dediğin gibi olsun. Ama sen şunu unutma, eğer ben Ankara'dan döndüysem Ilgaz için döndüm abi. Ve bugünler de geçer. Ilgaz yine benimle olacak. Ve sen ona katlanacaksın. Zorundasın. Yine kıyım yapmışsın. Neler oluyor?
İç.
Hadi gitmiyor muyuz? Akşam oldu, ben çok acıktım.
Benim biraz işim var, sen çık.
Yo, beklerim. Ne yaptın Ceylin meselesini? Ilgaz da yoktu tüm gün. Telefonla talimat vermiş.
Ilgaz beyefendi emniyette. Ceylin nezarete atmış.
Aa, kızdırmış Ilgaz'ı. Beklenen son.
Bundan 2 yıl önce bir avukat hanım vardı. Flörtleşiyorduk. Ama nasıl havalı avukat. Ben bunun süngüsünü bir indireyim dedim. Sırf deli etmek için kızdırdım mahkeme salonunda. Hakim de çıkardı duruşmadan. Hani bir hafta sonra ulaşamamıştın ya bana. 2 gün. Bolu'ya kaçmıştım işte. O olaydan sonra. Yani hep kızgınlıktan olmuyor. Belli olmuyor işler.
Benim dediğime geldik yani. Demek ki neymiş? Zıt kutuplar birbirini çekiyormuş. Dansmış, uyummuş, hikayeymiş. Ve yapma abi. Eğer canımı yakmak için yapıyorsan yapma.
İnan yalnız değilsin.
Gel. Beklediğin evlat mı?
Bakanlık soruşturmanın açılmasına izin verdi savcım.
Güzel.
Ne zaman çağırıyorum ifadeye?
Ben çağırırım Rıdvancığım. Yabancımız değiller sonuçta. Sen bize şöyle bol köpüklü iki kahve söyle.
Hay hay.
Ben içmeyeceğim.
İçer o içersen yine de söyle.
Açtırmışsın soruşturmayı. İnanılır gibi değilsin.
Mesleki etik güzel. Yani bunu bilip de yutmam mümkün mü sence? Hı. Abini tanımıyormuş gibi. Yapma Allah aşkına.
Ilgaz işin içinde olduğu için.
Hata yapan sevdiklerimiz de olsa gereğini yaparız. Ortada suç ve suçlu varsa cezasını da çeker. Böyle öğrenmedik mi? Hı? Böyle bilmedik mi?
Ben sana yapma mı dedim? Kızı koru da demedim. Bu sende dursun. Bugün hata yapan yarın bir daha yapar. Ilgaz işin içinde yokken hallet dedim. Çok mu zordu abi?
Peki ya Ilgaz'ın haberi varsa? Hiç düşündün mü? Ya adam hiç mi hata yapamaz ya? Bu kadar mı kusursuz yani?
Yapma abi Allah aşkına, sanki Ilgaz'ı tanımıyormuşsun gibi. Yasa dışı delil elde etmeye çalışır mı Ilgaz sence?
O kadar emin olma.
Peki. Delilin nerede? Anladığım kadarıyla yok. Çıkarıp önüme koymadığına göre. Bu tamamen tahmin üzerinden açılmış bir soruşturma. Dayanaksız.
Evet delilim yok ama Ilgaz'ın gözümün içine baka baka yalan söylemeyeceğini biliyorum. Yapamaz. Ne biliyorsa anlatacak. Hem haberi yoksa ortada suç da yok, ihmal de. Adam dürüst ya. Niye korkuyorsun? Ha? Ama haberi varsa ne olduğunu hep birlikte göreceğiz.
Bu kadar kin, hırs sana zarar abi.
Kardeşler birbirine benzer. Zamanı geldiğinde hatırlatırım bunu sana. Neva, Neva nereye? Neva dedim. Götür kahveleri, içmeyeceğim. Ya da getir içeceğim. Getir. Onu da sen iç. Ya sen benden aldığın bilgiyi nasıl Ilgaz'a verirsin Neva? He? Oyun mu oynuyoruz biz burada?
Çocukmuşum gibi azarlama beni.
Ilgaz'a şirinlik olsun diye gittin koşa koşa anlattın. He? Bak ne oldu şimdi? Evlenip çıktılar karşımıza. Yani öyle bir pas verdin ki 90'dan çaktılar. Ne bekliyordun? İyiliğine karşılık boynuna sarılacağını mı? Affet beni çok pişmanım diyeceğini mi? Ne bekliyordun ne?
Yeter abi. Soruşturmayı bertaraf etmek için evlendiler, sen de gayet iyi biliyorsun bunu. Tamamen kağıt üzerinde.
Aa, Ben ne yalanlar gördüm gerçek oldular. Biliyor musun? Şimdi aralarında mezar da yok. Çınar serbest kaldı. Şimdi el ele kol kola dolaşsalar kim ne diyecek?
Öyle mi abi? O zaman niye Ilgaz ilk iş geldi anlattı bana sabah? Ya beni düşünmese, önemsemese umrunda bile olmazdı Ilgaz'ın.
Prensipli adam havalarında şov yapmaya bayılıyor da ondan. Sen de yiyorsun hala.
Alakası yok. Çünkü senin aksine Ilgaz benim üzülmemi istemiyor. Sabah geldiğinde bitecek üzülme der gibi bakıyordu bana. Sen Ilgaz'ı hiç tanımıyorsun abi.
Yahu adam yüzüğü attı. Kalktın geldin İstanbul'a. Suratına bakmadı. Yetmedi evlendi. Bu neyin kafası ya? Kızım sen ne yiyip içiyorsun ya?
Mecbur kaldı çünkü.
Ya ne mecburiyeti? İki koca insan. Birinin dediğini öbürü saçmalama der yürür giderdi. Demek ki neymiş? Dünden hazırlarmış evlenmeye değil mi?
Peki abi. Senin dediğin gibi olsun. Ya sen benden ne yapmamı istiyorsun?
Bana bak. Sakın bir daha beni satma tamam mı? Herkes gider ben kalırım yanında. Bunu da unutma. Ne haber güzelim?
Hiç.
Dağılmamış kara bulutlar.
Kolaydı sanki öyle.
O ne?
Kintsugi. Bir çeşit sanat.
Allah Allah. Böyle sanat mı olur ya?
Şimdi şöyle. Değerli bir objen var.
Hı.
Kırıldı diyelim. Hatta bilerek kıranlar da oluyor. Parçalarını birleştirip bir bütün haline getiriyorsun.
Yani?
Yanisi bu. Yani bitince böyle oluyor. Yara izleri kalsa da bir bütün.
Sen kısaca şuna tamir işi desene ya.
Yani tam olarak öyle değil. Ama sayılır. İşte ince ince uğraşıyorsun, bayağı rahatlatıyor ama. Böyle parçaları birleştirirken sanki nefes alışverişin kolaylaşıyormuş gibi geliyor.
Ya zaman kaybından başka bir şey değil. Oyalanacak yer arıyorsun. Saçma. Yapıştırıcı oluyor mu yani?
Yani abi, sana anlatan da kabahat gerçekten. Tamam. Sana göre öyle, bana göre böyle, tamam.
Doğruya doğru küçük hanım. Yani şimdi ben bunu kırınca Tekrar yapıştırınca bu oluyor mu? Hı? Olmaz. Bu artık kırık bir vazo, bu da kırık bir tahta. Bir de kaç parçaya bölündüğünü belli ede ede baktıkça hatırlatır gibi. Yapıştırma, başka bir şey değil. Ne uğraşıyorsun? Git yenisini al ya. Param mı yok Allah aşkına?
Aynısı olmaz ki abi. Yani kırıklarıyla birleşen bir vazo bilge çünkü artık. Nasıl kırıldığını, parçaların nasıl bir araya geldiğini gayet iyi bilir. Anladın?
Bu da o zaman bilge bir kase ha?
Abi ya. Günaydın.
Günaydın canım.
Bu içerideki vazoyu sen mi yaptın?
Ha, ne var? Yapamaz mıyım?
Abicim bana bir kere ciddi ciddi cevap ver.
Ya sabahın köründe gidip antikacıdan almadığıma göre evet ben yaptım. Zevkliymiş ama ha. İnsanı oyalıyor. İnsanın böyle bir aklını dağıtıyor. Nasıl? Becerebilmiş miyim?
Gayet güzel olmuş, eline sağlık. Da yani onu yapmak çok uzun zaman alıyor. Sen bütün gece uyumadın mı?
Ha, uykum kaçtı ya. Hadi otur sen başla. Kaç tane istiyorsun?
Bir.
Ekmekleri de bir de çayı da götürsen içeri. Hadi başlasın.
Hayır. Çünkü sen geçen gece de uyumadın. Ne oluyor abi, neden böyle?
Şey ya adliyede odada uyukladım ben merak etme. Hadi başla sen.
Peki. Baktım sen gelmiyorsun. Salata falan söyledim ben de.
Heh, iyi yapmışsın. Ya bugün nasıl geçti anlamadım ya gerçekten. Bütün gün bir şey yemeyi unuttum ya resmen.
Ben de Makbule Hala ile görüştüm bugün.
Ne var senin şu umut etmelerin yok mu? Gerçekten beni benden alıyor ya. Görüştün yani öyle mi?
Evet. Ne var bunda?
Kucak açtı mı sana? Baklavalar, börekler ikram etti mi eski gelinine ha?
Of abi ya. Sohbet ettik sadece. Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Evdekilerin baya baya haberi yok evlendiklerinden.
Deme ya. <laughs> Ilgaz şimdi kıvranıyordur bunu babama nasıl anlatacağım diye. Tabii. Ne demişler? Yalan söylememek için yalan söylemek o kadar da kolay değil yani.
Yani gönül diyor git patlat bombayı.
Öyle mi? Ya işe yarayacağını düşünüyorsan git patlat. Seni tutan mı var?
Sen ciddi misin?
Evet. Ama işe yarayacağını düşünmüyorum. Yani o yüzden beyhude bir çaba. Bence sen ne yap biliyor musun? Bu ruh durumundan yavaş yavaş uzaklaş artık gerçekten.
Buyurun Sayın Savcım. En alasından light tostunuz. Alsana abi. Al. Abi iyi misin? Abi. Abi bak korkutma beni ne olursun. Neyin var? Çıkar mısın lütfen?
Bir şeyim yok Neva.
Abi bak hiçbir şey de yemedin.
Aç değilim. Yat sen. Oh. Neva.
Abi.
Günaydın kardeşlerin en güzeli.
Günaydın. Nasılsın?
İyi, bomba gibiyim, bomba gibi.
İyi bari. Çok sevindim.
Bak ne diyeceğim, hiç böyle evde kahvaltıyla falan uğraşmayalım. Şöyle dışarı çıkıp güzel, en alasından güzel bir kahvaltı yapalım. Ne dersin ha? Ben hemen hazırlanıp geliyorum. Hemen geliyorum.
Abicim benim çok işim var yalnız. Çıkmam gerekiyor. Abicim camı kapayabilir miyiz biraz? Dondum da ben.
Parfümünü boca etmişsin Neva. Nefes alamıyorum.
Yok abi çok sıkmadım öyle yani. İki fıs sıkmışımdır.
Sıkmışsın işte. Derdin neyse. Bir de baharatlı mı tarçınlı mı öyle ağır ki.
Allah Allah.
Resmen zehirledin ciğerlerimizi ya.
Abart.
Vallahi inip yürüyeceğim o derece yani.
Abi ne oluyor?
Ne gibi?
Ne saklıyorsun sen benden? Belli bir şey var çünkü yani iyi değilsin sen.
Bak ya.
Son zamanlarda bir tuhafsın abi, kabul et. Asabisin, gerginsin, uyku desen zaten hak getire. Konuşmuyorsun abi benimle, kaçıyorsun benden.
Ya ne saklayacağım senden kızım ya? Her şeyimi bilirsin. Bu zamana kadar ne sakladım senden? Bir camdan nerelere geldik arkadaş ya? İyi, kapatıyorum. Al.
Çay yaptım. Limon da var.
İçmeyeceğim.
Peki. Meyve soyayım.
Sen Ilgaz'ın bir dedesi olduğunu biliyor muydun?
Onun dedesi yok ki.
Ah güzel kardeşim. Sen Ilgaz'la bir ilişki yaşadığına emin misin? Merdan Kaya. Ilgaz'ın dedesi 10 yıldır içerideymiş. Yeni tahliye olmuş.
Sen ciddisin de nasıl ya?
Şöyle güzel kardeşim, Ilgaz'ın kanlı canlı bir dedesi var. Adı Merdan Kaya. Kaya gibi kariyerine nitelikli dolandırıcılıkla başlamış. Ondan sonra da almış yürümüş. Maşallah nazar değmesin gerçekten. Yok yok. Ürkütücü. Bu da geçmişe dönük vukuat dosyası. Ansiklopedi mübarek, fasikül fasikül. Biraz uğraşsan üzerine tez yazılır. Al. Al, oku, iyice hatmet. Üremek istediğin adamın geçmiş seceresi neymiş bir güzel öğren. Tamam mı güzel kardeşim? Ilgaz'ın dedesi varmış. Meşgulüm Neva.
Konuşalım mı biraz?
İşim var, çalışıyorum.
Hastaymışsın. Melih Savcı'dan öğrendim.
Hasta falan değilim ben. Yanlış tetkik yaptılar o kadar. Hiçbir şeyim yok benim.
Nasıl yok abi?
Mübalağa etme.
Melih Savcı açıkça hasta dedi. Neyin var?
Sözüm ona sarı hastasıyım, tamam mı?
Tedavin olmuyor musun? Abi çok ciddi bir hastalık bu. Ayrıca ben niye bilmiyorum? Ben niye başka insanlardan öğreniyorum abi?
Demek ki gerek duymadım söylemeye. Hem herkesin bir özeli vardır. Anlatmamayı tercih ettiği hususlar vardır. Sen her şeyi anlatıyor musun mesela? Ha? Senin sakladığın bir şey yok mu Neva?
Tabii ki. Senden ne saklayacağım ben?
Peki, öyle diyorsan öyledir. Şimdi müsaade edersen çalışacağım.
Kolay gelsin savcım.